Ye oğlum ye ye ye. Ami ami al, kopar oradan. Sen de ye, sen de ye. Tamam hadi sen de ye. Sen de ami yap. Hı. Aferin oğluma. Oh. Bir tane daha ye. Hadi. Hı. Ye oğlum ye. Oh. Hadi ye güzel güzel. Oh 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 oh. Aferin oğluma. Aferin. Diğerinden de ye biraz. Bak biraz maydanoz da var Berat. Bak onu da ye, onu da ye. Bak şu ami de. Bak gel gel gel. Gel bak şunu görüyor musun? Bak. Oh. Hı.
Bak.
Al. Al. Hı. Hı.
Gitti.
Al maydanoz ya. Kopar. Kopar kopar. Hı. Ye oğlum ye ye. Atma ye. Hı. Oh. Hı.